Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yine yepyeni Demet Özdemir'den resim sunuyorum arkadaşlar. Demet Özdemir biliyorsunuz Rutkay Öziş'in doğum günü partisine gitmiş ve parti gemide tasarlanmış ve Eda Güngör gibi isimler ve diğer Rutkay Öziş, diğer arkadaşları ve Demet Özdemir de doğum günü partisine katılmış ve çok güzel yepyeni kareleriyle bizleri karşılamış. Evet arkadaşlar, eğer sizler de Demet Özdemir'i ve arkadaşlarını beğeniyorsanız ve yepyeni resimler, yepyeni haberler duymak istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Ve Demet Özdemir çok güzel yepyeni resimleriyle bizleri karşılıyor ve bu karantina günlerinde bizleri yepyeni resimlerle sevindirmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve Demet Özdemir yaz sezonunu açık ilan etti ve yepyeni resimleriyle bizleri sevindirecek. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.